Merhabalar, göz sağlığınız için gerekli on süper besin. Ben Profesör Doktor Ahmet Akman. on numarada brokoli, içerdiği lutein ve zeaxantin sayesinde serbest radikal oluşumunu ve ultraviyole ışığın sarı noktamıza verdiği hasarı önlemeye birebirdir. dokuz numarada domates, likopen göz yüzeyini ve sarı noktayı korumada vücudumuzun en çok ihtiyacı olan maddelerden birisidir. sekiz numarada badem. Badem içerdiği eser elementler ve E vitamini sayesinde retinamızı ve göz merceğimizi korur, katarağı geciktirebilir. yedi numarada yaban mersini. Yaban mersinde içerdiği antioksidanlar sayesinde gözümüzü ve özellikle sarı noktamızı ultraviyole ışığına karşı korur. altı numarada portakal, mandalina gibi turunçgiller. C vitamini gözdeki birçok temel işlemde rol alır ve göz sağlığı açısından çok önemli. beş numarada bir diğer süper besin yumurta. İçerdiği lutein, zeaksantin, çinko ve diğer vitaminlerle tüm vücudumuzda olduğu gibi gözlerimiz için de çok önemlidir. dört numarada tarih boyunca bilinen göz sağlığını koruyan havuç. İçindeki beta karoten A vitaminine çevrilir ve retinamızın temel ihtiyacı olan retinoik asit ve benzeri retinollerin oluşmasını sağlar. üç numarada Antep fıstığı. Antep fıstığı lutein ve zeaksantin açısından dünyadaki en zengin besinlerden birisidir. Her gün bir avuç Antep fıstığını diyetimizden eksik etmememiz lazım. iki numara ıspanak. Temel Reis haklıymış. Ispanak içerdiği antioksidanların yanında demir, lutein ve zeaksantin gibi temel antioksidanları ve retina pigmentlerini taşır, gözlerimizi sarı nokta hastalığından korur. Ve bir numarada vazgeçilmez, haftada en az iki kere yememiz gereken süper besin balık. Bu iki seferin bence birisi Norveç somonu gibi içinde yüksek omega üç yağ asidi barındıran soğuk deniz balığı olmalı. Keşke bunların doğal olanlarını da bulabilsek ama en azından çiftlikte de üretilseler bu besinler, bu balıklar bizim için çok önemli. Haftada iki kere balığı diyetimizden eksik etmeyelim. Sağlıklı gözler için bu on besin hep hayatımızda olmalı. Ayrıca göz sağlığı hakkında temel uygulayabileceğimiz tedbirleri diğer videomuzda izleyebilirsiniz. Gözlerinizin ışığı hiç sönmesin. Sağlıklı gözlerle kalın.